Şanlıurfa'da FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün yapılan operasyonda içerisinde avukat, doktor, öğretmen, polis memuru ile özel sektör çalışanlarının da olduğu on altı kişi gözaltına alındı.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve KOM Şube Müdürlüğü ekipleri Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında FETÖ-P D Y terör örgütünün eylem ve faaliyetlerinin engellenmesine yönelik yürütülen çalışmalar kapsamında bazı adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda örgüt içerisinde geçmiş dönemlerde faaliyet aktif kamu çalışanları, avukat, doktor, öğretmen, polis memuru ile özel sektör çalışanlarının da olduğu on altı kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişiler emniyete götürüldü.